Evet arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da bir anlaşalım. Evet arkadaşlar merhaba. En güzel günler, en güzel Ramazanlar, bol kazançlar sizlerin olsun diyerekten küçük bir video çekmeye ve sizleri hatırlatmak, hatırlatmak istediğim bazı konularda küçük bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz e, bu akşam iftara kalkacağız, şey, sahura kalkacağız pardon arkadaşlar. E, Allah herkesin e, Ramazan'ını kabul etsin. Bereketli bir aydır. İnşallah bereketli olur ve biz de borsada bereketli günler görürüz diyerekten hemen e, videomuza geçelim. Videomuzun konusunu hemen kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar bu yükseliş bize aldatmaca olabilir mi? Yoksa artık e, düşüş trendi bitti. Biz borsaya buradan yavaş yavaş kademe kademe girelim mi adlı videomu çekmek istedim. E, zamanı ayırırsanız zaman olanlar e, dinleyebilir arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman birkaç günden beri, hatta aylardan beri endeksimiz hep düştü. Hep düştü. Yükselişler satış fırsatı dedik ve yükselişlerde satıldı, aşağıya kadar geldi. Yani beş bin üç yüz beş bin dört yüz seviyesinden itibaren bizim borsa her gün aşağıya biraz yukarı gider gibi yaptı, bastı. Biraz yukarı gider gibi yaptı ve birçok kişiyi çok büyük zararlara uğrattı. Şöyle baktığımız zaman özellikle birkaç günden beri detaylı bir inceleme yaptım ve bu yükselişler neden böyle oluyor diye biraz araştırmalar yaptığımızda, yani bu varlık fonunun devreye girmesi ile e, endeksimiz tutulmaya çalışıldı birkaç günden beri. Özellikle geçen perşembeden bu tarafa hep tutulmaya çalışıldı. Fakat onun da gücü yetmedi. Endeksimizi biraz kaldırdılar ve çok güzel aşağı aşağı bastılar. Yani küçük yatırımcıyı kandırmak için, yolmak için, böyle işte e, alevere dalavere döndürmek için küçük yatırımcının nasıl elinden parayı alırız misali bizim borsayı bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı perişan ettiler. Kısaca perişan ettiler. Peki şimdi bir bakıyoruz. Dün, dün ne oldu da bir yükseliş oldu. Özellikle üç üç buçuktan sonra güzel bir yükseliş. Ondan sonra saat beşten sonra gün aşağıya. Hiç ortada bir sebep yok. Hiç ortada borsayı düşürecek herhangi bir belirti yok. Sadece varlık fonunun elinden parayı almak için yapılan bir şey diye düşündüm. Varlık fonu devreye girdi, aldı hisseleri. Mesela büyük firmalar kendi hisseleri ucuz olduğu için düştükçe alım yapıyorlar. Milyon milyon bin bin adet adet alım yapıyorlar.
Bunların alım yapması ile ben bu hisseyi işte bazen görüyoruz. Şu e, atıyorum Sabancı, Koç, e, Aselsan'ı, Petkim, Tüpraş'ı, BİM'i, e, Türk Traktörü falan filan, yani isimlerini tek tek saymak istemiyorum. Yani işte diyor ki şu kadar milyon lot hissesini aldı. Yani hissesini alması hissesinin yukarı gideceği anlamı taşımaz. Bak bunu özellikle belirteyim. Bazı yerlerde görüyorum, bazı aracı kurumlarında, bazı haberlerde, bazı işte te- televizyon programlarında falan filan diyorlar ki şu işte mesela örnek veriyorum şişe kırk üç kırk üçten kırk üç ile kırk dört fiyat aralığında, yani yuvarlak söylüyorum, bir milyon lot aldı. Tamam aldı da kardeşim, alınca o hisse gidecek anlamı taşımaz. Bunu unutmayın. Bunu asla unutmayın. Bu sadece kendi hissesinin ucuz gördüğü için, kendi hissesini ucuz olarak düşündüğü için bir geri alım bildiriminde bulunuyor. Bu hissesini geri almış, bu hisse gidecek anlamı taşımasın. Bunu şey için söylemiyorum, ben öylesine söyledim yani. Başka hisselerde de var. Çok var bu aralar, çok fazla var. Ondan sonra bunları bir takip edeceğiz. Bugün endeksimize bir bakacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar varlık fonunun de, e, bugünkü bakıyoruz, e, dün işlem hacmimiz çok yüksekti. Bugün biraz normale döner gibi ama yine düşük. seksen milyar civarında bir işlem hacmimiz var. Bunun otuz beş kırk e, milyarını varlık fonu almış. Kendi e, kurumlar almış. İşte kendi hissesini alanlar almış. İşte Sabancı hissesi, A hissesi, B hissesi falan filan kendileri almış. Yani bir alıcı yok. Sığ bir piyasadayız. Dar bir piyasadayız. Belirsizlik olan bir piyasadayız. Onun için bu yükselişler bizi kandırmasın. Ha şu da var. Şimdi küçük yatırımcıyı kovdular. Ya kovdular dediğim bıktırdılar ve kaçırdılar. Ya şurada az bir küçük yatırımcı kaldı. Yabancılar vardı. Onlar da gitti tasını taranını toplayıp çok az miktarda var. Çünkü sığ bir piyasa olduğu için artık e, bizim üç beş bin lotumuza artık tenezzül de etmezler. Çünkü yatırımcılar çok azaldı. E, bu seçimden dolayı, seçimden e, seçim öncesi. E, artık bilmiyorum bunlar artık kime alacak, kime satacak onu da bilmiyorum. Küçük yatırımcı giderse işte bir hisseyi nasıl alacak, kime alacak, nereden satacak veya kime satacak. Bunlar birbirlerine virman yapacaklar. Ben aldım, işte örnek veriyorum yanlış anlaşılmasın. Yapı Kredi aldım, Bankof'a verdim, ondan sonra Vakıf aldım, Akbank'a verdim, Ak Yatırım aldım, İş Yatırım'a verdim falan filan. Gedik aldım, Marbas'a verdim, o aldım, buna verdim falan filan. Yani bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez. Küçük yatırımcı tamamen çıkmak üzere. Kaçırmayın diyorum. Kaçırmayın.
Küçük yatırımcı biri küserse bir daha gelmez. Bunu unutmayın. Gelmez. Tövbe eder, nalet olsun der gider. Bunu mu istiyorsunuz anlamıyorum yani. Bunu mu istiyorsunuz? Bir bakıyorsun endeks hisseyi kaldırmış götürmüş. on beş dakika sonra bakıyorsun aşağıya çakmış. E niye götürdü, niye getirdi? Artı beş, eksi üç. Bu nasıl bir piyasa? Tam bir testere. Tam bir testere. Tam insanları yıldırma. Artık insanlar yıldı. Yeter. Yeter diyorum. Artık buradan hisse alınır mı? Mesele bu. Ben diyelim ki nakitteyim. yüzde altmış, yetmiş veya yüzde yüz nakitteyim. Ben çıktım. Sinirlendim, çıktım. Şu anda buradan alınır mı? Güzel bir soru. Önümüz seçim, belirsizlikler var. Fakat biz bunu söyledikçe, şimdi birçok yerde söylüyorlar. Seçimden önce biraz kaldıralım. Bak iyi dinleyin. Seçimden önce biraz kaldırayım. Elinde lot olanlar da biraz yukarıdan satsın. Ondan sonra biz alalım ve götürelim. Bunun peşindeler. Ben bugün bunu keşfettim. Yani haftalardır takip ediyorum. Bugünkü benim keşfim bu. Küçük yatırımcıyı elinden almak için endeksi biraz kaldıracaklar. Hisseleri biraz yukarı götürecekler. Tamam artık ben zararı nerede biraz azalttım. Buradan çıkayım diyecek küçük yatırımcı ve büyük o para baronları endeksi götürecek. Hisseleri de götürecek. Dolarda bir hareket var. Altın biraz yükselmişti, geri çekilme var. E Bitcoin de biraz yükseldi, altcoin, Bitcoin ne zıkkımsa onlar da biraz gitmişti, geri geliyor. Bu akşam da F E D faiz kararı var. F E D faiz kararını sıfır virgül yirmi beş baz puan veya sabit tutarsa borsa yükselir. Tam tersi sıfır virgül elli baz puan ve üzeri yaparsa ve oradan gelen açıklamalar da çok önemli. O açıklamaları da takip edeceğiz. Acaba artık artırım bitti mi? Devam edecek mi? Gibi söylemler borsanın yönünü tayin edecektir. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim tekrar konumuza. Şimdi birçok hisse, birçok hisse ederinin çok çok altında. Yarın hani diyorlar ya dolar yükselecek, euro yükselecek, altın bilmem iki, gramı iki bin lira olacak. Dolar yirmi beş olacak, otuz olacak. Euro kırk olacak falan filan. elli yerde söylenti var. Bir şeyi ne kadar çok söylüyorlarsa ben her zaman söylüyorum, tersini yapıyorum. Biraz gider, iyice gidiyor uçacak dedikleri zaman ben dolarım eurom varsa satar çıkarım arkadaş. Açık ve net söyleyeyim. Zaten doları euroyu asla yatırım aracı olarak ben görmüyorum. Peki borsaya girelim mi? Güzel bir soru dedik. Şimdi borsaya Seçimden önce çok dalgalı seyirler olacak dedik. Diyoruz da herkes diyor zaten. Bunu bilmeyen de kalmadı. Aynı şeyi elli defa tekrar etmek istemiyorum. Ben endeksin seçimden önce varlık fonunun gücüyle küçük yatırımcı kaçtıktan sonra sığ hisse olduğu için, sığ bir ortam olduğu için, hacim az olacağı için, kademeler boş olacağı için yukarı itecekler. Endeksi yukarı itecekler. Yani beş bin yüz beş bin üç yüz aralığında endeksimiz bence seçimin atıyorum on dört Mayıs mı? on üç Mayıs'ında biz, on iki Mayıs'ında biz endeksi beş bin üzerinde göreceğiz. Bu ben kesin. Benim kendi fikrim. Ha bu arada dört bin sekiz yüz, dört bin altı yüz, dört bin dört yüze de gelmez demiyorum. Gelebilir. Gelebilir. Her videomda da şunu söyledim. Dedim ki ben seçimden önce de endeksin altı binin üzerine altı bin iki yüz, altı bin üç yüzde göreceğine de inanıyorum. Bunu defalarca söyledim. Hala inanıyorum. İşte küçük yatırımcı ne zaman yılar bıkar, borsadan kaçarsa o zaman bunlar da alır götürür. Ha diyelim ki endeks gitti altı bine. Endeksin beş bin yedi yüz olduğu e, zamandaki hisselerin fiyatı bence oraya gelip gelmeyeceğine endişeliyim. Suni gideceği için endeks birbirlerini al verecek yapacaklar için onda da şüpheliyim. Yani e, endeksimizin bu akşamki gelecek olan F E D faiz kararının borsanın üzerinde çok etkisi olacak. Yani e, dalgalanmalar olabilir. Yani beş bin ve öyle bir uyanıklık yaptılar ki bugün endeksi tam beş bin bir seviyesi üzerinden kapattılar. Hani beş binin altında kapatsa sıkıntı dedik ya. Onun videosunu da çektim dün. Hemen bugün endeksi beş bin bir. Aa bak beş binin üstüne attık ha. Bak gidiyoruz. Demek için. Gidecek. beş bin yüz beş, beş binin biraz üzerinde bu hafta çalkantılı olacağız. beş binin üzerinde kapatabiliriz. F E D'den gelen kararlar önemli dedik. Hemen endeksimize geçelim. Bakalım endeksimiz nereden nasıl kapattı. Şimdi bakalım beş bin bir. Bak uyanıklara bak. Çok uyanıklar. Çok. Tam çakallarla dans. Şöyle baktığımızda ben biraz e, çalıştım arkadaşlar zamanı fazla almamak için. beş bin bir seviyesinden kapattık dedik. Fakat şöyle baktığımızda bir düşüş trendinin şu mavi çizgi, şu mavi çizgi, bunun rengini kırmızı yapayım daha dikkat çeksin. Şu kırmızı çizginin düşüş trendi olduğu hala aşikar bir şekilde gözüküyor.
Şimdi burada bir kırmızı olarak beş bin bir yazıyor bak. Burada dört bin dokuz yüz seksen yedi yeşille yazan kısım dört bin dokuz yüz seksen yedinin üzerinde hızlı bir atış yaptı. Gez göz arpacık var ya, aynı onun gibi atış yaptı. Gitti beş bin bir seviyesine attı. Yarın takip edeceğimiz nokta eğer F E D'den olumlu karar gelir ise beş bin elli dokuz seviyesi. beş bin elli dokuz. Yarın oraya kadar gideceğiz. beş bin elli dokuza kadar gideceğiz. Ora hacimle aşılırsa beş bin iki yüz seksen yedi bizim kısa vadeli hedefimiz olacak. beş bin iki yüz seksen yedi. Buralara geldikçe mümkünse elimizdeki zarar etmediğimiz hisseler bir miktar çıkmakta fayda var. Yani kar realizasyonu etmekte fayda olacaktır. Alttaki destek noktamız dört bin dokuz yüz seksen yedi, dört bin dokuz yüz yetmiş ve dört bin eğer dokuz yüz yetmiş kırılır altında kapanış yaparsak bu defa dört bin sekiz yüz elli seviyesi. dört bin sekiz yüz ellide kırılırsa dört bin yedi yüz on üç, bu da hisseler üzerinde çok büyük baskıya yol açar ve yani hisseler şu andaki bulunduğu yerde en az yüzde on beş düşer, öyle söyleyeyim. Ama ben bu sert düşüşün olacağını pek tahmin etmiyorum. Çok büyük olumsuzluk gelmediği sürece diyeyim. Onun için bunu bu şekilde takip edeceğiz. Tamam arkadaşlar. Bunu bu şekilde bir takip edelim. Anlaştık, anlaştık değil mi arkadaşlar? Yani biz yar bu akşam e, F E D faiz kararı eğer beş, e, sıfır yirmi beş baz puan artıracağım veya sabit tutacağım ve bu artış artık son olacak, artık sonuna geldik gibi açıklamalar gelirse yarın endeks çok güzel olabilir. Ama tam tersi. Biz artışa devam ediyoruz. Enflasyon çok yüksek. İşte buna benzer e, artışlar önümüzdeki aylarda da devam edebilir gibi söylemlerde ise tam tersine endeksimizde bir sıkıntı olabilir. Peki buradan artık hisse ben alayım mı? Ben buradan hisse alayım mı diyen arkadaşlar için. <coughs> Eğer borsada isem, yani hissedeysem ben kesinlikle satmam. Artık buradan hisse satılmaz. Ben beş bin üç yüz beş bin dört yüzlerden beri devamlı söyledim. Ben artık nakite geçiyorum. Ben yüzde elli nakite geçtim dedim. Yükselişler satış fırsatı dedim. Ben o zaman geçtim. Ben ne yapıyorsam size onu söylüyorum.
Ha buradan alınır mı? F E D faiz kararı bir gelsin. Yarın onu bir görelim. Ya bu akşam onu bir görelim. Yarın borsaya bakalım. Alırken de kademe kademe. Tek hisseden asla değil. Parça parça. Bölük pürçük derler yani bizim eskiler. Bölük pürçük. İşte on bin liralık alacaksam iki bin liralık bir defa, üç bin liralık bir defa, iki bin beş yüz liralık bir defa böyle parça parça aşağılara doğru yazarım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Borsada fırsat bitmez. Bir bakarsın artı üç yapmış, önden sonra bir bakarsın eksi beş. Olmuyor mu hisselerde? Her zaman oluyor. Almak kolay. Önemli olan istediğimiz o hisseyi istediğimiz yerden kar ile satmaktır. yüzde elli nakit, yüzde elli borsadaysam bu şekilde kalırım. Ama yüzde yüz borsadaysam yarın beş bin elli dokuz ve beş bin iki yüz seksen yedi beklerim. Oralara gelince bir miktar realize ederim. yüzde yüz nakitteysem bu akşamki F E D kararını görüp ona göre hareket etmek lazım. Ama kesinlikle yüzde yüz borsada olmam çünkü ben değilim. Ben sadece yüzde yirmilik bir kısımda borsadayım. Bu akşamki F E D kararını görüp biz yüzde yirmi otuz daha gireceğim. Toplam gireceğim meblağ nakidimin en fazla yüzde ellisi olmalıdır. Ve yan tahtalara asla girmem. BIST otuz ve elli hisseler olacaktır. Siz de biliyorsunuz bugün gördük en çok güzel hareket eden, bizi zarar ettirmeyen BIST otuz ve elli hisseleri olmalıdır. Tamam arkadaşlar, bana ulaşmak isteyen çok kardeşim var. Bana nereden ulaşırsınız? Ee, Instagram'dan Resul Altre Borsa veya Borsa Kapısı Resul Twitter adresim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir WhatsApp grubumuz kurmaya çalışıyoruz. Sınırlı sayıda kişi almaya çalışıyoruz. Portföyü yük, yüklü olan ve asla şu hisseyi şuradan alacağız, şuradan satacağız değil. Trade olaraktan. Trade olaraktan grup kuruyoruz. Yatırım için farklı bir olay. Yatırım için değil. Trade olaraktan. Bu aralar en borsada en güzel hareket trade'dir. Bugün sabah alanlar yüzde beş satar. Yarın sert düştüğü zaman alıp artı ikiye satabilir. Bunu takip ediyoruz. Bana eğer ulaşmak istersen, grubuma geçmek isteyen olursa cüzi miktarda kişiyi oraya alacağız ve takip edeceğiz. Portföyünü inceleyeceğiz. Yanlış hissedesin, doğru hissedesin gibi söylemlerimiz olacak. Ama şunu özellikle belirtiyorum. Telegram grupları gibi değildir. Bunu buradan alalım. yüz lot alalım, beş lot alalım. Buradan satalım gibi öyle bir grubum yok benim. Biz her zaman düzgün, sağlam ve BIST otuz elli dışına çıkmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.